Merhaba, ben Ayten Hüseynova. Size girişimcilik hikayemden bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen yedi doğumluyum. Fransız Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Şu anda Katip Çelebi Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler'de okuyorum. Fakat e, çok farklı bir branşta benim işim. Doktorlara yönelik eğitimler. Hani ne alaka diye sorarsanız size hikayemi anlatıyorum. Ben iki bin on dokuzuncu yılda e, mezun oldum üniversiteden. Ve şey düşünüyordum, hani bizim hepimiz öyle düşünüyorduk. E, tüm işte sefirler, başkonsoloslar, işte Cumhurbaşkanlığı, herkes bizi bekliyor. Aa Ayten neredesiniz? Gelin konsoloslukta çalışın diye. Hani bizi öyle eğitmişlerdi, öyle motive etmişlerdi. Sonra üniversiteyi bitirince bir anda işsiz kaldık hepimiz. İşte hani ben kendi adıma Cumhurbaşkanı'na bile mektuplar yazdım. İşte beni köy okuluna gönderin, ben e, çocuklara eğitim vermek istiyorum falan. Tabii ki
Bu mektuplar cevapsız kaldı.
kaldı. Ve benim kız kardeşim Güler, buradan da ona selamlarımı gönderiyorum. Bana şey dedi, e, tıbbi mesleği olarak çalışmak ister misin? İlk başta kabul etmedim. Çünkü şeydi, hani çok utanıyordum işte bir doktora bizim ilacı yazar mısın ya da böyle bir ilacımız var falan demeyi.
Doktora gidip e,
E, çok utanıyordum. Fakat e, kabul ettim. Hani ilk bir ay e, anatomi derslerine katıldım. Ondan sonra işte ilaç içerikleri, ilaçlardan e, hani ilaçları öğrettiler bize. Ondan sonra sahneye çıktım ve çok utanıyorum. İşte doktorların kapısını çalacağım. Ee, böyle bir hafta ben o hastaneye gittim geldim. Hiçbir ilaç yazdırmadan, kimseyle de görüşmeden. Sonra yavaş yavaş adapte oldum bir şekilde. Oradaki tıbbi mesleklerin sayesinde sağ olsunlar. Hani bölgede çok destek oldular. Sonra e, altı ayın tamamında ben artık bölge müdürüydüm. Bir yıl sonra işte divizyon müdürü, sonra genel müdür diye diye bayağı bir ilerledim. Ee, şöyle ilerledi süreç. Ee, ben hani belki de bu mükemmeliyetçi tarafımın etkisiyle hani bir e, heykeltıraş da olsam ya da ne bileyim bir süpürgeci olsam, bir öğretmen olsam her şeyin en iyisi olmaya çalışıyorum hep. Ve e, o zaman biz alfa lipoid turşusu, yani Türkçesini tam bulamadım şu an. E, asit herhalde karşılığı. O ilacı çalışıyorduk ve ben sürekli PubMed'de o ilacın işte hangi hastalıklarda ne işe yarıyor, etkisi nedir, yan etkisi nedir bunları araştırıp işte böyle kağıtları çıkarıp tüm hastaneye paylaşıyordum. Doktorlara sunumlar yapıyordum ve bir anda E, herkes bunun ne kadar e, gerekli bir ürün ya da e, gerekli bir madde hastaların iyileşmesinde çok etken bir sebep olduğunu hani hatırladıklarında ya da ben bunu onlara söylediklerimde e, söylediğimde şey oldu. Yani ilaçta patlayış oldu. Herkes yazmaya başladı falan. Öyle öyle hani benim maaşım da yükseldi. İşte yavaş yavaş e, şey olarak vazifede hani bazen karıştırıyorum hem Türkçe hem Azerice ya da Rusça konuşunca. Siz beni anlıyorsunuz. Ee, sonra e, yani süreç böyle devam etti. Ve ben işimden de hayatımdan da gayet memnun, memnundum. Sonra iki bin on beşinci yılda e, ben Türkiye'ye taşındım. Ve dolayısıyla benim hani yaptığım, yaptığım işten dolayı e, benim tüm çevrem doktordu. Yani hiç öğretmen arkadaşım yoktu. Bir iki tane var mesela şu anda görüştüğüm. Tüm çevrem doktorlardan oluştu. Ve ben Türkiye'ye geldikten sonra herkes işte yazıyordu. Ayten nasılsın? Ee, işte Türkiye'de bir staja gelmek istiyoruz ya da bir hastamız var oraya göndermek istiyoruz. Hani tanıdığın birileri var mı? Yönlendirebilir misin? Tabii ben de zaten yeni geldiğimde bir yıl kadar falan e, çalışmadım. Öyle ücretsiz herkese, tüm arkadaşlarıma, çevreme öyle destek veriyordum. Sonra e, ben bunu işe çevirdim ve e, tahminen dört yıl, dört buçuk yıl önce biz bu şirketin merkezini İngiltere'de kurduk. Aspendos International Academy of Medical and Social Sciences, yani Sosyal ve e, Medikal Bilimler Akademisi. E, çok da güzel e, ilerledi süreç. Hani ilk ofisi tuttuk. Hani biz dönem ben zaten home office çalışıyordum. Sonrasında bir ofis tuttum. Sonra işte destekçilerim, çalışma arkadaşlarım, ekip. Şu an çok mutluyum, memnunum. E, hayatımdan da çok razıyım. Allah'a şükürler olsun ki böyle bir e, kariyer yolum e, oldu benim. Hani belki öğretmen olsaydım e, farklı olurdu hayatım. Şu an e, istediğim yerdeyim. Daha e, gitmem gereken çok uzun bir yol var. Ama e, adım, hani emin adımlarla, temkinle yavaş yavaş o hedefime doğru ilerliyorum. E, biz niye bu şeyi çekmek istedik röportajı? Ekip arkadaşlarım, medya, işte Kerim hani böyle soru yönlendirdiler bana. E, belki birilerine ilham oluruz. Belki bir girişimcilik yapmak isteyen kız arkadaşıma, erkek arkadaşım da olabilir, dostlarıma bir ilham olur. Hani hiçbir zaman korkmayın. Hani ben geldim bu işi yaptım, oldu ya da e, Her şey pürüzsüz ilerliyor diye bir şey yok. Bir sürü sorunlarla rastlaştım. Bir sürü e, böyle motivasyonumun düştüğü, depresyona girdiğim günler oldu. Hani e, önemli olan e, düştükten sonra kalkabilmek. Önemli olan motivasyonunu kaybetmemek. E, önemli olan e, hayatını insanlara değil de hedeflere e, bağlamak. Öyle düşünüyorum. E, buradan da her birinizi öpüyorum. Bağrıma basıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yine sorularınız varsa girişimcilikle alakalı e, yanıtlayabildiğim kadar ben sizi yanıtlayacağım. Postun altında sorularınızı yazın, hikayenizi yazın. E, elimden gelen e, desteği göstereceğim. Görüşürüz.